Tank, e, kara harekatının en önemli caydırıcı gücü.
Geçmişin süvarisinin zırhlandırılmış şekli.
Muharebe sahasında bütün mermileri üstüne çeken bir mıknatıstır tank esasında. Sahada çelik bir yumruktur tank.
Daha önemli bir hedef var aslında. Birincisi görülmeden görmek, ikincisi vurulmadan vurmak.
Ve bununla birlikte aynı zamanda yıkıcı gücünün, yani etki gücünün ne kadar yüksek olduğu.
Dünya orduları e, tankları üretmeye başladıkları zaman üç temel güçlükle karşılaştılar. Bunlardan bir tanesi ekonomik güçlüktür. E, çünkü bunlar pahalı malzemedir, çelikten imal edilirler. İkinci güçlüğü doktrinel anlamda e, bir güçlüktür, zorluktur. E, bu da tankı ne için icat ettiğinizle alakalı. Dolayısıyla üçüncü zorluk da zaten tasarımla alakalı.
Bir tank yapabilmek, tasarlayabilmek ve üretebilmek sınıf atlamak demek.
Dünyada tankı tasarlayıp üretebilen beş veya altı ülke var. Dünyadaki tüm tanklar bu beş veya altı ülkenin ya doğrudan doğruya üretimi ya da onların lisans vererek yardımcı olarak yaptıkları bir üretim.
Özellikle de İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan dönemde net bir şekilde ifade edebiliriz ki savaşların kaderini belirleyen en önemli silahlar olarak karşımıza çıkıyor.
İşte Ruslarla e, Almanların yapmış olduğu bu e, savaşta bunu bizzat gördük, denedik, işte kayıt altına alınmış durumda.
Kurtuluş Savaşı yıllarında bizim e, tankımız yok. E, F T on yedi Fransızlardan aldığımız bir tank var. Bu bölükler Ankara'da bir e, geçit merasimi yapıyorlar, resmi geçit yapıyorlar. E, daha sonra e, Atatürk'ün hatta bu bölüğün e, komutanı Çankaya'da misafir ettiği de e, söylenir.
Türkiye'de tank ihtiyacı her zaman vardı zaten. Yani hiçbir zaman e, tanksız bir muharebe Genç Türk Cumhuriyeti'nden başlayarak gözükmedi.
Aslında yerli tanka e, olan ihtiyaç bin dokuz yüz kırklarda birileri hissetmiş ki Kırıkkale'yi yapmış. Yani aslında bu ihtiyacı hisseden hep birileri var. Biz bunları tanıyoruz veya tanımıyoruz ama varlar. Bir şekilde var olmaya çalışıyorlar.
Ancak özellikle e, NATO'ya girilmesiyle birlikte bizim pek çok Kendimize özgü arayışımızı ve üretimimizi sekteye uğrattı. Konvansiyonel harbi bütün harp silah araç ve gereçlerini ben vereceğim size dedi.
Muhakkak ki birileri var. Muhakkak ki bir şekilde önleri kesilmiştir.
Kıbrıs Savaşı'nda da var. Yani sonuçta elinizdeki malzeme belli, eski, kullanılmış, artık demode olmuş, yollarda kalan tanklar, yürümeyen tanklar.
Harekete niye geçilemediğini önce sormak lazım belki. Niye geçilememiştir? Çünkü siz tank üretmemişsiniz. Sizin tank üretmeyi bilen ustanız yok. Sizin tank üretmiş, namlu dökmüş bir mühendisiniz yok. Diğer taraftan e, rakibiniz yüz senedir namlu döküyor.
Ee, NATO tank verdi binlerce bize. Bu iyi gözüktü. Ama bir bağımlılık geliştirdi. Bu bağımlılık sadece teknolojik anlamda bir bağımlılığa da karşılık gelmedi. Milli siyaset ve strateji üretememeyle de ilgili bir bağımlılığa dönüştü.
Hiçbir ülke başka bir ülkeye oyun bozan bir teknoloji vermez. Asla. Dolayısıyla bu oyun bozan teknolojileri kendiniz geliştirmek zorundasınız.
Bunun üzerine Savunma Sanayi Başkanlığı Tank iki bin projesi başlığı altında Türkiye'de modern bir ana muharebe tankının üretilebilirliği fikri gündeme gelince ilk olarak dünyadaki o dönemin en modern, en gelişmiş tankları Türkiye'ye getirilerek farklı arazi ve iklim şartlarında test edildiler. Tankların sahibi olan ülkelerle devam eden görüşme süreçlerinde bir mutabakat sağlanamayınca proje tamamlanamadı. iki bin dört yılında Türkiye'de ana muharebe tankı üretmeye aday olabilecek yetkin firmaları ki B M C, Otokar ve F N S S ortak bir göreve çağırdı ve bir fizibilite çalışması istedi.
Bu teknoloji transferi de artık gelmeye başladığı zaman harekete geçmemiz gerekiyordu.
Bu yolu açan, bu yola destek veren ve bu yola inanan bir siyasi irade vardı.
Durma noktasına gelmiş, personelini çıkaran ve bu noktada adeta savunma sanayimiz yok denilecek durumdayken şimdi sürekli güncelleşen, sürekli yenilenen bir kuruluş durumuna geldi.
İhaleyi, tasarım ve prototip üretim e, sürecinin ihalesini Otokar kazandıktan sonra tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'nin girdileri, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın e, proje yönetimi dört yıl içinde ilk tankın e, konsepti e, tamamlandı, prototipleri üretildi ve e, on beş Kasım iki bin on iki tarihinde de e, kamuoyuna e, ilk Altay ön prototipleri gösterildi.
Gerçekten bağımsız olmak istiyor musunuz? Gerçekten egemen olmak istiyor musunuz? Gerçekten bağımsız ve egemen olmak istiyorsanız kendi milli silah sistemlerinize ihtiyacınız var.
Bu mesaj e, savunma sanayi olarak veriliyor. Güçlü Türkiye imajına katkıda bulunuyor. Ama aynı zamanda diğer bütün alanlarda Türkiye yapabilir, Türkiye teknoloji geliştiren bir ülke imajı oluşturuyor ve halkımıza böyle bir özgüven kazandırıyor.
Harekete başlıyoruz, tamam. Başlayın. Namlu on iki istikametinde.
Şimdi bütün tarih boyunca insanlar mücadele ettikleri hasımlarına karşı üstünlük sağlayıcı bir arayış içerisinde olmuşlar. Aslında bence atın yerini alan e, bir savaş aracı tank. Hatta e, biz, biz de e, harp okulundayken zırhlı süvari derdik biz tankçılara.
Altay ismi aslında e, son e, muzaffer e, süvari komutanımız Fahrettin Altay Paşa'dan geliyor. İzmir'in kurtuluşunda çok ön safhalarda çok ciddi derecede rol oynamış bir e, isim.
Ordu komutanları üzerine e, böyle onlara özel bir ilgi gösterirler. E, Fahrettin Paşa da İstiklal Harbimizin komutanlarından bir tanesidir. Güney cephemizde yapmış olduğu çok başarılı süvari taarruzlarıyla bilinir. Altay adının Fahrettin Altay'dan kaynaklanması onun bir süvari akını şeklinde, yani tankla da aslında tankın ve tankçılığın ruhuna da uyacak bir şekilde olması çok güzel bir isabet olmuştur. Fahrettin Paşa hatıralarında anlatırken kendisi bir gün Atatürk'le İzmir'de, Alsancak'ta, stadyumda İngiliz donanma birliklerinin oluşturduğu karma bir takımla Türk takımı Altayspor'un bir maç yaptığını söyler. Maç esnasında da Altay'ın işgalcileri yenmiş olmasından dolayı çok sevinirler ve aralarında bu bir hatıra olarak kalır. Daha sonra Altay Paşa yurt dışına bir görevle gittiği zaman Atatürk, o dönem tabii Mustafa Kemal, bin dokuz yüz otuz dört kanunuyla birlikte, soyadı kanunuyla birlikte Atatürk soyadını alır. Fahrettin Paşa da Atatürk'e tebrik telgrafı gönderir. Atatürk de ona cevaben teşekkür ederim Fahrettin Altay Paşam der. Bu sebeple de Altay ismi tankımıza çok yakıştı diye düşünüyorum şahsen.
Altay tankı ile ilgili e, en büyük partner Almanlardı. Özellikle e, güç güç aktarma organları, yani motor aksamı ile ilgili ve diğer pek çok kritik e, parçayla ilgili.
iki bin on sekiz yılında e, B M C Savunma Sanayi Başkanlığı ile seri üretim e, sözleşmesini imzaladıktan hemen sonra ilk, ilk yapılması gereken iş tabii ki e, ana alt sistemlerin tedarikçileriyle e, sözleşmeleri tamamlamaktı. E, bu kapsamda e, tankın tasarım döneminde motor ve transmisyon sağlayan üretici e, şirketlerle de e, gerekli görüşmeler, kontrat müzakereleri yapıldı. E, bunlarda da bir mutabakat sağlanıp e, sözleşmeler imzalandı. E, tabii normal şartlar altında e, bu süreci e, takip eden e, üç dört ay içinde de e, ihracat lisanslarının alınıp projenin e, uygulamaya geçmesi beklenir. E, süreç böyle gerçekleşmedi.
O kadar çok zorluk çıkartırlar ki bize. Nerede kullanıyorsun? Bunu kendi milli mücadelende kullanıyorsun diye yaptı bunu. Buna hemen hayır dediler. Vermeyiz dediler.
Sözleşmeden sonra on sekiz ay içinde tank teslim edilecek meselesinin aslı bu. Tabii ki eğer bu sorunlar olmasaydı gerçekten de on sekiz ay içinde tank teslim edilebilir idi.
Tankla ilgili olan bağımlılığımı, evet Almanya üzerinden konuştuk. Ama Almanya'nın arkasında kim var? Kim Almanya'ya sen buna bunu bu ambargoyu uygula dedi? Bir soru işareti var orada. Sadece şimdilik birazcık ironi yapalım.
Bu ambargoların çeşitliliğini de gördük. Mesela güç paketi için verilmeyecekten ziyade bekletme süreci oldu. Biz ne yaptık? Tabii kendi güç paketimizi geliştirmek üzere de ihale açtık. O zaman TÜMOSAN firması kazanmıştı. Ancak orada da yine firma çeşitli çalışmalar yaptı. Önce bir Alman firma ile işbirliği yapacaklardı. Firma geri çekildi. Daha sonra Avusturyalı bir firma ile işbirliği gündeme geldi. Ancak yine Avusturya hükümeti tarafından E, konulan bir engelle o anlaşma da geçersiz oldu. Hatta anlaşma yapılan firma belli ölçüde tazminat ödemek durumunda da kaldı.
Kamuoyunda da haklı bir şüphe oluştu. Acaba Altay Tankı projesi başarılı bir şekilde devam ediyor mu? Acaba Altay Tankı projesi gerçekleşecek mi? Altay Tankı'nın bir savunma projesi olmasından dolayı B M C olarak biz fazla bilgi paylaşamadık.
Bu gibi teknolojiler aslında erişilebilir olmayan teknolojiler. Nasıl erişilebilir olmayan teknolojiler? Ee, bir kitaptan açıp, bir makaleden okuyup veya birilerinden duyup yapabileceğiniz, geliştirebileceğiniz, yapsanız bile bir platforma kalifike edebileceğiniz, sertifikasyonunu yapabileceğiniz, testini yapabileceğiniz sistemler değil.
Tabii güç paketi konusunda biz bir adım daha attık. Bu tür projelerde e, ikinci bir e, ürün oluşturmak üzere de iki şirket çalışsın, ürünler ortaya çıksın. Bin beygir grubunda da başka bir ihale açmıştık. Güç paketini B M C almıştı. Ama süreç içinde TÜMOSAN e, karşılaştığı bu zorluklar neticesinde maliyetlerin çok artacağını söyleyerek e, daha önce ihalede verilen fiyattan bu işi yürütemeyeceklerini söylediler. Yeni ihalemizi de bu sefer B M C kazandı. Yani hem bin beygir hem de bin beş yüz beygir grubundaki güç paketinin geliştirilmesi ihaleleri B M C Power şirketi tarafından yürütülmeye başlandı.
iki bin on dokuz yılının ortalarına geldiğimizde Milli Güç Grubu projemizde henüz olgunluk seviyesi olarak e, Altay seri üretiminde e, doğrudan kullanılabilecek durumda olmadığı için projenin devam edebilmesi e, yönünde e, tek yapılabilecek şey alternatif bir güç grubu e, bulmak.
Korelilerle bir anlaşma yapıldı ve e, güç grubunu tankımızda Altay'da denedik, test ettik ve başarılı bir sonuç aldık. E, bu şekilde Batu güç grubu ortaya çıkana kadar önümüzdeki bir dönemi Kore güç gruplarıyla değerlendirebilme şansını bulduk.
예, 한국은 이제 탱크 개발 프로그램을 만들어서 진행 중에 있었고요.
Kore'nin tank geliştirme programı yaparak ilerlediği bir süreçte Türkiye'de kendi yerli ve milli muharebe tankımızı üretelim düşüncesindeydi.
어, 터키는 터키대로 자기 이제 그 전차를 새로운 전차를 갖고자 하는 프로그램이 있었는데, 아, 저희가 그 터키가 저희가 어, 항공사를 방문해서 진행되는 상황을 보고 아, 같이 기술 협력을 해서 터키가 보유 전차를.
Türkiye'nin bu amaçla Kore'yi ziyaret etmesinden sonra birlikte geliştirebileceğimiz bir savunma sanayi ürünü üretme fikri ortaya çıktı.
Motorun gücü, performansı, verimliliği çok önemli. Şimdi çok güçlü bir motor vardır ama verimli değildir.
Dünyada bu kadar küçük bir hacimde, bu kadar büyüklükte güç üretebilen çok az motor var. Birkaç tane ülkenin motoru var. Onlardan bir tanesi de Batu.
bin beş yüz beygir, işte altmış beş yetmiş tonluk bir zırhlı aracı en zor şartlarda yüksek bir süratte ve çok yüksek bir torkta hareket ettirmeye muktedir bir güç grubu bu.
Farklı farklı koşullarda nasıl tepki verdiği çok önemli. Şimdi tankı çok soğuk bir ortamda da kullanabilirsiniz. Çok sıcak bir çölde de kullanabilirsiniz. Her iki ortamda da amacına hizmet etmesi gerekiyor.
Burada bir noktanın altını çizmek isterim. Hep motor motor diyoruz ama aslında bu bir güç grubu. Yani içerisinde motor var, transmisyon var ve bir de soğutma grubu var.
Daha önceden motor geliştirme tecrübesi olan, birçok farklı motor geliştirmiş ve hatta bunları sahada aktif bir şekilde kullanan e, şirketlere göre oldukça makul, oldukça kısa bir sürede e, gerçekleştirildi.
Motor, transmisyon ve soğutma paketinden oluşan güç grubunun Altay tankına ilk entegrasyonu başarıyla tamamlanmış. Altay tankı için çok kritik öneme sahip olan bir alt sistemin ihracat lisansı ihtiyacı tamamen ortadan kalkacaktır.
Bütün bu çalışmalar hepsi tamamlandı ve e, bugün itibariyle uygulanabilir bir e, çözüme sahip olduğumuz için seri üretimin önündeki bu engeli e, aştığımızı rahatlıkla ifade edebilirim.
Müsaade ederseniz şereflendiren kelimesini kullanayım. Şereflendiren özelliği tamamen Türk mühendisinin bir emeği olması, tasarımının bu topraklarda, bu topraklardaki gençler tarafından yapılmış olması, aynı şekilde üretimdeki birçok parçasının da yine aynı şekilde Türk ustasının, Türk mühendisinin, Türk çalışanının emeğinin olması, bu bir Türkiye'nin başarısıdır.
Bizim ürünümüz, bizim üretimimiz, güçlerini biliyoruz, kabiliyetini biliyoruz. Dolayısıyla zırhının arkasında güvenle oturuyoruz. Tetiğini çektiğimizde hedefi vuracağından eminiz.
Tank komutanı her zaman kendini güvende hissetmelidir. Dolayısıyla bizim yaptığımız işte hataya yer yok.
Kullanıcının e, bizden istediği e, isterlerin gereksinimlere dönüşmesiyle başlıyor aslında test mühendisliğinin işi. E, o gereksinimlerin altı binden fazla gereksinimin yüzde yetmişinin sekseninin saha koşullarında doğrulanması gerekiyor.
Bu sistemin içerisinde kendisine ayrılmış daracık bölmelerde Zırha çarpan yüzlerce merminin sinir bozucu gürültüsü altında ruhen ve bedenen çelik gibi bir insandır, bir askerdir tankçı.
Kullanıcının isteklerini karşılayabilmesi için kullanıcının bize yönelttiği iki bin altı yüzden fazla ister vardır. E, bu isterleri alt sistem isterleriyle birleştirdiğimiz zaman altı bine aşkın e, gereksinim oluşur.
Altay tankında dört personel görev yapmakta. Tank komutanı, doldurucu, nişancı ve sürücü. Biz bu dört kişinin oluşturduğu gruba tank mürettebatı diyoruz. Tank komutanı, tankın ve mürettebatın komutanıdır. Tankın sevk ve idare edilmesinden, tabiri caizse savaştırılmasından sorumludur. Altay tankı, tank komutanına gerektiğinde tek bir tuşla tankın tüm silahlarının e, emir komutasını devralma ve kullanma yeteneği sağlar. Tank nişancısı kendisine has tasarlanmış sistemlerle ana silah adını verdiğimiz tank topunu ve kule makinalı tüfeğini muharebe sahası içerisinde kendi bulduğu ya da tank komutanının kendisine yönelttiği hedeflere ateş altına alarak imha eden bu görevle görevlendirilmiş bir mürettebat. Doldurucu ise nişancının kullandığı ana silahı ve kule makinalı tüfeğine mühimmat doldurmakla, mühimmat bütünlemesini yapmakla görevlidir. Ancak Altay tankında diğer tanklardan farklı olarak doldurucuya uzaktan komutalı silah sistemi adını verdiğimiz gelişmiş bir silah sistemini de kullanmaktadır. Tank sürücüsü ise muharebe sahasında tankı süren, tank komutanının emir ve talimatları doğrultusunda tankı hedefe götüren kişidir. Arazide düşman ateşi altında, yoğun düşman ateşi altında yüksek süratlerde kaçınma manevraları yapmak, uygun mevziler bulup tankı o uygun mevzilere geçici sürelerle sokmak, o mevzilerden tekrar çıkıp tankı muharebeye dahil etmek. Tabii bunları tank komutanının emir komutasında yapıyor. Kendi tankı atış yapıyorken nişancısına kolay bir atış ortamı sağlamak için yumuşak manevralarla tankı kullanmak gibi oldukça önemli görevleri vardır tank sürücüsünün.
Yapılan, karşı karşıya kalınandan çıkartılacak çok büyük dersler var. O derslerden bir tanesi şu an arkamızda duruyor. Altay, yeni Altay tank.
Temelde rakiplerinden ayıran ve bir avantaj olarak ortaya çıkan e, birkaç parametreyi sayabiliriz. İlki, vuruş gücünü doğrudan etkileyen namlu. Makine kimya endüstrisi tarafından geliştirilen yüz yirmi milimetre L elli beş tipi bir namlu. Bununla birlikte yine Altay'da Hidropnömatik bir e, süspansiyon sistemi var. Altay'ın sahip olduğu bu süspansiyon sistemi yardımıyla hem engebeli arazilerde e, hareketli bir şekilde atış yapması, hareket etmesi ve mobilitesinin sağlanması çok daha kolay bir e, hale geliyor. Bir diğer e, parametre Altay'ın e, beka kabiliyetini doğrudan etkileyen e, bir e, parametre. Hem e, sahip olduğu pasif ve yarı aktif zırh yapısı hem de e, Akkor ki Aselsan tarafından geliştirilen bir aktif koruma sistemi sayesinde beka kabiliyeti çok yüksek bir ürün.
Altay tankının üzerinde bulunan on bir çok önemli teknolojik yapı. Bunların daha önceden iş ortaklarımız dediğimiz farklı farklı ülkelerden temin ediliyor olması aslında harika bir entegrasyon gibi görünse de bazı şartlarda bu entegrasyonların önü kesilebiliyor ve bu aşamada bütün planlarımız alt üst olabiliyor. O nedenle bu on bir sistemin yerlileştirilmesi, bizim tarafımızdan geliştiriliyor olması müthiş bir avantaj.
Önce yurt dışından teminine yönelik çalışmalar başlatıldı. Yapılan tedarik çalışmalarında pek çok firmanın yüksek teknoloji içeren aktif koruma sistemini henüz geliştirme aşamasında olduğunu, sistemlerin Türkiye'ye sağlanma konusunda mesafeli davranıldığını gördük.
Tankınıza kendini koruyacak aktif unsurları entegre ettiğinizde, durumsal farkındalığını artırdığınızda etkin bir araç olacaktır diye bekliyoruz. O açıdan tanklarımızın kendini koruma sistemleri konusunda da çok önemli çalışmalar var ve uygulamaları da başladık.
Pulat ve Akkor geldi. Bu büyük bir arayışın, çünkü şey, kan döktük biz bu tankların içerisinde. Askerlerimiz şehit düştü bunların içerisinde, mücadele alanlarında. Şimdi bunları e, yeni Altay tankı da uyguladık.
Akkor adeta üç yüz altmış derecede bir koruma sağlayan bir sistem. Bu sistemin temel aslında görevi çevredeki tehditleri algılamak, tehditleri sınıflandırmak ve tehdide göre bir imha geliştirmek.
Makine kimya ateş gücümüzün önemli unsuru ana silahımızı, yani tank topunu bize sağlar. yüz yirmi milimetrelik çok etkin bir silahtır. Roketsan ise tankımızın zırhlarını geliştirdi ve üretti. E, tankımızın koruması sınıfındaki modern tanklar arasında en iyilerinden biridir diyebilirim. Modern muharebe sahasındaki karşılaşabileceğimiz tüm tehditlere karşı yeterli korumayı Roketsan'ın zırhları sayesinde sağlayabiliyoruz.
Arkamda gözüken bu Altay tankının resmi olarak hikayesi doğmaya başladı. Yani bu bir süreç. Çok zorluklar çektik, bir şeyleri biriktirmeye çalıştık.
Bunları nasıl aşabiliriz, nasıl çözümler üretebiliriz üzerine konsantre olarak yol almaya devam etmek lazım.
Altay tankı sadece arkamda gördüğünüz bir üründen ibaret değil. Asıl maceraya şimdi başlıyoruz.
Bir gün bakarsınız e, yani e, Leopar alan Avrupa Birliği ülkelere bakarsınız bir gün Altay tank almaya başlarlar. İsmi de çok güzel. <laughs>
Bugün eğer Türkiye Altay tankını yapabildiyse bütün bu insanların, bütün bu kurumların emeğiyle, gayretiyle, fedakarlığıyla ve yıllar süren çabasıyla gerçekleştirdi.
Dünyada nasıl yapılıyorsa aynı kalitede ve hatta çok daha mükemmelini burada kendi imkanlarımızla yaptık. Türkiye'nin kendine olan güvenin eseri olan bu tank, insanlarımızın önünü açtığınızda, gerekli imkanları sunduğunuzda neleri başarabileceklerinin de bir ispatı.
İyi bir yürüyüşümüz var. Koşmamız gerek. Önümüzde çok mesafe var. Başarılarımızı kutlarken daha çok şeyi başarmamız gerektiğinin de bilincindeyiz.
Savunma sanayimiz bildiğiniz gibi büyük hamleler yaptı, büyük gelişmeler kaydetti ve çok şükür şu anda e, yerlilik ve millilik oranı yüzde seksene ulaşmış bulunmakta. Bu çerçevede Altay tankının da özel ve önemli bir yeri var. Ve inşallah en kısa zamanda bunu e, silahlı kuvvetlerimize, Mehmetçiğe teslim edeceğiz ve onlar da ülkemizin savunması ve güvenliği için en etkin şekilde kullanacaklar. Buna da eminiz.
Türkiye'nin zincirlerini kırdığı alanların başında savunma sanayi geliyor. Yapılamaz denilen, hayal mahsulü olarak nitelenen birçok kritik projeyi hamdolsun tek tek gerçeğe dönüştürdü.
Çünkü biz her zaman diyoruz ki cin şişeden çıktı. Artık geri dönmek yok. Ülkemizin ve milletimizin savunması ve güvenliği için ne lazımsa bunları yapacağız. Bu konuda herhangi bir sınır tanımıyoruz. Başaracağız. Tankımızı da yapacağız, uçağımızı da yapacağız, Kızılelma'yı da uçuracağız. Yani bundan kimsenin şüphesi olmasın.